Merhaba, ben Maya. Bugün seninle duyguları keşfedeceğiz. Hazır mısın? Bu ormanda her duygu başka bir yerde saklanıyor.
Bu mutluluk içim neşeyle doluyor.
Mutlu ve mutluyum.
Bu bazen olur. Biraz üzgün hissederiz.
Vay, bu da şaşkınlık.
Ben de bazen kızıyorum ama derin bir nefes alınca geçiyor.
Kız kızgın. Hmm, uykum gelmeye baş... Uyku.
Tüm duygular çok önemli. Mutlu olabiliriz, üzgün olabiliriz, şaşırabilir, kızabiliriz. Hepsi normal. Peki sen bugün nasıl hissediyorsun? Yorumlara yazabilirsin. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutma.